Hepimizi yakından ilgilendiriyor çünkü hepimizin aile hekimliğiyle bir işi oluyor. Sağlık ocakları, aile hekiminiz belli. Bakın bilmiyorsanız E-Devlet'ten girip doktorunuzun adına kadar öğrenebilirsiniz. Hangi aile hekimliğine gitmeniz gerektiğini oradan görebilirsiniz. Şimdi hepimizi ilgilendiriyor diyorum. Adres değişikliği yapıyorsunuz ya, sizin üzerinize düşen bir vazife var. Bakın neymiş.
Aile hekimi başına düşen hasta sayısı azalacak. Nüfusu üç bin beş yüzün üzerinde olan yerlerde vatandaşlar yeni açılan aile sağlığı merkezlerine aktarılacak. Böylece doktorlar hastalara daha fazla zaman ayırabilecek. Sağlıkta yeni dönemi başlatan yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Aile hekimliği değişikliği artık daha kolay yapılabilecek. Yeni yönetmelikle vatandaşların aile hekimlerine kayıtları ikamet adresine göre otomatik olarak belirlenecek. Adres değişikliği yapan vatandaşlar aile hekimlerini değiştirmezlerse otuz gün içinde en yakın aile sağlığı merkezine atanacak. Bu kişiler bir ay sonunda kendi istedikleri aile hekimlerini de seçebilecek. Eski yönetmelikle aile hekimini değiştirmek için beklenilmesi gereken süre üç aydı. Aile sağlığı merkezlerindeki uzman doktor sayısı da arttırılacak. Aile hekimi uzmanları boş olan her iki birimden birini öncelikli olarak tercih edebilecek. Ayrıca düzenlemeyle aile sağlığı çalışanlarının da istihdamı kolaylaştırılacak. Aile hekimi başına düşen yoğunluğun azaltılması için yeni aile sağlığı merkezleri açılacak. Aile sağlığı çalışanlarının istihdamı kolaylaştırılacak. Artık apartman gibi yaşam alanları içerisinde de aile sağlığı merkezi açılabilecek. Kentsel dönüşüm ve imar düzenlemesi gibi yıkım kararının verildiği yerlerde aile sağlığı merkezleri uygun yere taşınarak mağduriyetlerin önüne geçilecek.